Merhaba sinefiller. Üçüncü kez yine karşınızdayız. Arayı uzun tuttuk, farkındayız. Fakat bir sürprizimiz var. Para Tuzağı Pictures'ın Yılan Medya'yı da kanatları altına aldığını müjdeliyor ve sizleri çok daha gür bir tısısla selamlayarak programımıza başlıyoruz. Bu bölümde sizlere yine iki ödül avcısı filmi ve ancak dijital bir platformda yer alabilecek düzeyde çarpıcı bir diziyi tanıtacağız. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. İlk filmimiz Kırmızı Başlıklı Kız 2021 Edition, ailecek oturup gönül rahatlığıyla izlenecek suya sabuna dokunmayan filmler kategorisinde bir klasik olmaya aday gibi görünüyor. Hayvan haklarına ve çağımız ihtiyaçlarına uygun biçimde günümüze uyarlanan yapımın eğitimcilerden tam not almasına kesin gözüyle bakılıyor. Filmimiz, Kırmızı Başlıklı Kızın ormanda neşe içinde ilerlerken yolunun kötü kurt tarafından kesilmesiyle başlar. Nereye gidiyorsun sorusunu kahramanımız onun ne melun bir köpek olduğunu bilmeden yazılım öğrenmeye, büyük annemin evine gidiyorum. Bizde internet yok da sen de yazılım öğren kurt. Vallahi günde 3 öğün et söylersin internetten. Çalışma şartları çok iyi, home office falan diyerek cevaplar. Kötü kurt aldığı yanıttan hemen sonra kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annesinin evine yetişip bahçesinden Wi-Fi'ye bağlanmalıyım. Kesin oradan çeker internet. Ondan önce yazılım öğreneyim ki işlere daha erken başvurma avantajım olsun şeklinde düşünerek hızla yola koyulur. Aklında öğrenmesi kolay diye Python'a başlama fikri vardır. Hiç beklenmedik bir anda başlayan bu rekabet belki de ormanı Silikon Vadisi'ne çevirip herkesi refaha kavuşturacak ilk adımdır. Fakat umulmadık bug'lar pusuda beklemektedir. Sıradaki filmimiz Dönüşüm-3 The Son Böcek, ödül avcısı filmler kuşağımızın en tartışmalı yapımı. Dönüşüm-2, Böceğin Dönüşü'nde Gregor Samsa'nın ölürken etrafa saçtığı yumurtalardan doğan devasa böcekler tüm kıtayı ele geçirmiş, ancak insanoğlunun böcekoğluna karşı savaşı sonunda kazanılmıştı. Film geniş kitleleri provoke etmiş ve senarist Can Güney Kuseyri'yi bir anda Hollywood'un en tartışmalı ismi yapmakla kalmayıp, dünyanın çeşitli bölgelerinde böcek direnişleri başlamasına neden olmuştu.
Yarattığı etki yüzünden Joker'le kıyaslanan yapımın prodüktörü Para Tuzağı Pictures, Kafka'nın yakınları tarafından filmin orijinal eser Dönüşüm adlı romana benzemediği ve yazarın anısına hakaret niteliği taşıdığı gerekçesiyle dava edilmişti. Üçlemenin finali The Son Böcek ise bu tartışmaları iyice alevlendireceğe benziyor. Dönüşüm 3, The Son Böcek oldukça apokaliptik bir atmosferde geçmektedir. Ölen milyarlarca insan ve tamamen yıkılmış bir Avrupa'ya rağmen insanlık rahat bir nefes almıştır. Medeniyet yaralarını sarmakta, insanlık yorgun ama umut dolu bir ortamda savaş öncesi dünyayı yeniden inşa etmektedir. Ancak henüz hiç kimsenin The Son Böcek'ten haberi yoktur. Çok daha büyük, çok daha saldırgan ve çok daha öfkeli bir son böcek, böcek medeniyeti böcekiyetin son umududur. Son böcek intikam için mi saldırmaktadır, yoksa radyasyonun işlemediği kabuğu ve saldırgan çehresinin altında derinlerde bir yerde bir sevgi arayışında mıdır? Ona nükleer bomba atacak olan pilot, son böceğin bakışlarıyla karşılaştığında ne karar verecektir? Hepsinin cevabı yakında vizyonda. Bu bölümümüzde bir ilki gerçekleştirip size dijital platform avcısı bir diziyi tanıtmak istiyoruz. Geçtiğimiz günlerde yayın hayatına başlayan Yılan Medya'da izleyicisiyle buluşacak olan yapım, yurt dışına göç etmeyi başaramamış beyaz yakalıların ve yazılımcıların izleyip avunacağı gerçekten aykırı ve çok sert bir çalışma. Dizinin oyuncularını online bir röportaj gerçekleştirmek üzere programımıza davet ettik. Bizi kırmayıp teşrif ettiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Siz de hoş geldiniz.
İlk olarak ana karakter Müge'yi canlandıran Burcu Birkan'la başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi bugünlerde birçok bağımsız yapım kapağı yeni kurulan dijital platformlara atabilmek için yarış halinde. Proje sizin önünüze geldiğinde dizinin bu kanallardan birine satılıp satılamadığı belli miydi?
Dediğiniz gibi hazırlık sürecinin büyük kısmı işe para gömecek bir platform arayışıyla geçiyor, evet. Yönetmenimizin 3-4 yıl kapı kapı gezmesi, sponsor araması, yerleştirecek ürün bulması vesaire. Nihayet geçtiğimiz ay kendisi bize ulaşıp Yılan Medya'nın bu projeye inandığını iletti. Öyle olunca biz de inandık ve 2 hafta gibi kısa bir sürede çekimleri tamamladık.
Peki, sıradaki sorum dizinin tayyarı Berk Şenol'a. Bu dijital platform sizinki illaki abonelik mi istiyor yoksa bölüm başı satış da var mı?
Bildiğim kadarıyla sadece üyelik seçeneği mevcut. Tabii seyirciler bu sayede bizimki gibi yeni yapımların yanı sıra önceden YouTube'da bedavaya izledikleri içeriklere de ulaşabilecekler. İşte baksınlar, ilgilerini çekerse indirsinler. Zaten üye olduktan sonra artık parasını verdikleri için bir şekilde beğeneceklerdir diye düşünüyorum.
Anlıyorum. Bir merak ettiğim şey de şu. Diyelim bir arkadaşımız aile paketi almış. Bize de şifre vermiş, girip izliyoruz. IP üzerinden filan hani başka evden girildiği tespit edilebiliyor mu? Bu sorum Tülin rolünü canlandıran Sayın Belma Kavuncu'ya gelsin.
Açıkçası biz personel olduğumuz için bedava kullanabiliyoruz. O yüzden denemedim. Ama muhtemelen tespit edilebiliyordur. Edilse de en kötü seyircilerin izledikleri kadarı yanlarına kâr kalır herhalde.
Son sorum dizinin genç yeteneği Buğra Şenol'a. Burada şimdi bakıyorum, 30 günlük deneme süresi diye bir seçenek var. Mesela bu şekilde girdik, diziyi bedava izledik. Sonra da üye olmadan uygulamayı sildik. Mümkün mü böyle bir şey?
Ben öyle yaptım.
Harikasın. Evet, eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa vakit kaybetmeden dizinin fragmanına geçelim. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Benim aslında bir YouTube kanalım var. Müsaadenizle onu duyurayım. YouTube slash Buğra.
Biraz daha alkol. Ne var kardeşim, Allah Allah.
Min fehm nekir.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Bir ödül avcısı filmler kuşağının daha sonuna geldik. Yüksek çözünürlük için lütfen üye olun. Bari adblock kullanmayın. Sinemayla kalın, ödülle kalın, hoşça kalın.